Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün evet bunu oynuyoruz. Şimdi bir box açıyoruz. Yani kutu. Şimdi duamızı okuyalım. Duamı okudum.
Ne duasıydı ki o?
İnşallah efsanevi veya şey çıkar, yardımcı karakter.
Hadi.
Yazıklar olsun ulan. O kadar boşuna mı dua okudum? Kostümler yeni. Yeni. Ha bak, bu şey yakında gelecek şıklığı. Bu da muhafız Rico. Ben bunu anladım tabii ki de. Şurada he tamam, orada bitmiş. En sevdiğim şey de bu. 8 bitin kostümünü çok seviyorum valla. Burada vermiş, tamam. Şimdi burada yeni görevlerimiz açılmış. Jesse ile oyun şöyle yazıyormuş.
60 bin puan.
60.000 puan ve hasar ver, Jesse ile oyna.
Hasar ver.
Şimdi Jesse'yi ben zaten savaş topunu almıştım. Şimdi savaş topunda da şey var. Görev. Şimdi doluymuş. Şimdi o da savaşıyormuş. Bir savaş topuna gidelim. Anda bir. Aa, ben de Jesse'yim. Nece Pro. Şimdi El Primo da var. Anda. Heh. Ben aldım. Oh. Ah be. Bibi beni öldürdü. Aferin sana şey. Yok. Şu anlık öyle değil. Heh. Ben öyle bir ne olur ne olmaz emojimi koyayım.
Tek misin sen?
Yok.
Ha,
Hem takım arkadaşlarım var. Eyvah. Eyvah.
ha 2'ye 2 mi oynuyorsun?
Bibi. Hayır. 3'e 3.
Bitmedi ha şu üçüncü.
Ana. Hayır. Gol çok be. Uzaklaştırdım.
Ha bir de top var bunda.
Zaten savaş topu diyor ya, top da var yani. Şimdi eyvah. Bibi ya.
Ne oldu ki?
Nece Pro ve şey Bibi yüzünden öldüm. Hayır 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 Bibi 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 Bibi. Hayır.
Hayda.
Ben şuramı robotumu atayım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ana anacım. Canım çok az kaldı ve evet. 35 canım kaldı. My friend. Aynen. Not your friend.
Ay.
Aha geliyor lan.
Eyvah, öleceğiz. Hayır, kaybedeceğiz.
Aha, aldı aldı aldı. O senin adamın değil miydi?
Hayır, evet. Ya hayır, niye öyle bekliyorsun ya? Kaybettik.
Dön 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 dön.
Ya. Of ya, ben bu kadar
Sizin takım pek iyi değildi sanki.
noob'lar ya.
Top ne ya?
Noob ezikler demek.
<laughs>
Ha bak tipsiz. Bak arkadaşlar, ben 7090 şeyim kupayım ve bende Frank var, aynı zamanda bu da var.
Ne?
Brian. Aslında Brian yani nasıl okunuyor bilmiyorum ama şey gizemli var.
Byron. Byron.
Byron. Ama bu çok şey, bu gizemli yani çok şey değerli bulunan. Babaannemin telefonundan şey yaptım. Bu da Colonel Ruffs.
O Byron'u seçince ne oluyor?
He?
Byron'u seçince ne oluyor?
Bar kullanıyorsun işte.
Hı.
Bu Surge biliyorsunuz. Bu da Gale. Bu da Colette, öyle gidiyor.
Hı. Hadi görevlere başlayalım.
Görevlerden birazını yaptım. İkisi de aynı anda bitecek. Ana! Görüyorsunuz arkadaşlar. Onda da Prime var. Ve şanslıyım ki Surge geldi. Ama AFK. Heh. Aha da. Surge. Ana. Brian'ı şu açıda sevmiyorum bana karşı olmasından. Çünkü zehir. Zehir hasarı. Aynı Crow gibi. Yani bildiğin Crow ve ben onu hiç sevmiyorum o karakteri.
Yiyor bir şey yapma. Yiyeceksiniz golü. Ha, yemedim.
Ana.
Ana.
Ah!
Ters tarafa gidiyor.
Oh be. Öldürdüm şeyi.
O zaman birisi topu tutsun, geri kalan da şey yapsın.
Korusun
Korusun evet.
ama bazılarında öyle bir beyin yok valla.
Sen kimsin şu anda?
Jesse. Şu an sinirlenme şeyini yapıyorum.
Top nerede? Top. Ha top.
İşaretini.
Aha geliyor.
Ha. Ah anda. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Anam. Ah! Hayır ya.
Hadi be.
Onları tuttu. Şimdi eğer ayvayı yemezsek güzel. Aha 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 aha. Aha da.
Ha, çabuk çabuk çabuk.
Haydi koş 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 koş.
Oha bombayı sallıyor.
Ey.
Ha?
Hay ben sizi.
İşte yine mi ya?
Ay. Ya bu sefer topu şey yapamadım.
Siz şu kasaları kıramıyor musunuz?
Kasaları yo.
Ha.
İla şu anlık Colt ve şimdi bir dakika. Da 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 ana.
Ha, aldım topu.
Colt, Colt. Ya Colt.
Nı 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 nı.
Ya abicim beni niye korumuyorsunuz öyle? Şimdi search oldu.
Ha, çekecek, geliyor geliyor.
Yusuf Emir. Şimdi
Top kimde ya? Ha, orada.
eyvah Brian da. Nasıl okunuyorsa çocuk.
Ha,
Anam.
10 saniye kaldı. Ne oluyor?
Ey ya Yusuf Emir. Aha da. Hayır, hayır.
Aa,
Ya
bir çatırtı sesi duydum. Bir kalp kırıklığı.
ya G ya ha search gene hayır ama.
Çatır, çutur, çatır.
Hayır. Ama bir daha oynamayayım.
Vay, uzatmalardan iyi bir gol ya.
Şimdi bak.
Ne oldu?
Duamızı okuyalım.
Yine bir duamız. Ne çıkmasını bekliyorsun?
Efsanevi veya destek.
Tamam tamam. Dokun bakalım.
Sen dua edebilir misin?
Tamam, ediyorum ya.
Şöyle yap bir de.
Yaptım yaptım. Hadi bakalım.
3 mü? Çıkmadı.
Ne oldu? Olmadı mı?
Çıkmadı.
Bu da mı değil? Bu da mı gol değil?
Evet şimdi. Bak bu var. Aslında bak bunun yerine şey vardı. Ha hızını artırırmış. Ben de can doldurduğumu zannediyordum. Şimdi.
Evet.
Ha? Dur. Frank'le ne şey? Aa varmış yemin. Ana. Frank'le de varmış. Dur bir dakika ben tek hesaplaşmaya gidiyorum. Çünkü ben tek hesaplaşmada proyum.
Teke tek mi? Hadi bakalım.
He. 10 kişi.
10 kişi herkes tek başına mı?
He.
Hmm.
Oha Colonel Ruffs. Yemin billah Colonel Ruffs. He bunun da şeyi.
Ha, birbirinize göre savaşıyorsunuz. Burada gol atmak yok.
He. Yani bazı anam Colonel Ruffs yapma yapma yapma.
Bakalım ne kadar prosun.
Yapma etme yapma etme yapma etme. Colonel Ruffs benim kabusumdur.
Yok, yapsın değil ama bayağı bir kendisi güçlüdür.
Bir gezen sensin. Herkes şey yapıyor. Savunmada sen.
Ben şöyle bir yükleri alayım. Bunlar yükleniyor. Bana bir şey çıkarmış gibi hissettim. Bir şey çıkmış gibi hissettim. Ha. 6 yüküm var ve Mr.
Kalan savaşçı 4.
P.
4 savaşçı kaldı. 3.
Ha. Aynen. Jesse. Nana. Anacım, anacım babacım, anacım babacım. Anacım babacım.
Gideceğin az kaldı.
Öl. Öl. Hayır, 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 ben istemem.
3 savaşçı.
Ben istemem. Ben istemem. Ben istemem. Hayır. Hayır.
Saklanmış mı? Hadi be.
En azından kupa kazandım.
Sıra 3. Üçüncü oldu.
<clears throat> Gene tekrar oynaya bastım.
Bir daha oyna bakalım.
Ne olur ne olmaz. Şimdi iyi geldi. Bu sefer AFK güzel. Şimdi AFK trolling'e takılmayalım da Allah korusun. Heh. Şimdi şunu kırdık. Şimdi <clears throat> Edgar öldü. Gimme Games. Anam. Ucuz atlattık. He, bu Spike da bayağı bir kötüdür. Anam. Anam.
Oo.
Evet, Spike. Spike, Spike, back, back. Anam. Oh. Sıyırdık lan.
Üçkağıtçı uzaktan uzaktan atıyor.
Anam.
Ana saklanmış mı?
Hayır. Ya ultimim boşa git. Anam bir sürü Rosa.
Nereye saklanmış herkes?
Ya saklanıyorlar.
Ayaz Ege bir dolanan sensin ha. Ha beni kimse öldürmeyecek. Bir geziyorsun. Ha sen hadi bakalım hadi beni öldürün.
Ya baba ama bu komik değil.
<laughs> Senin yaptığın hareket komik.
<clears throat> Aa, Tomar 7.
Herkes gizli gizli saklanıyor bak. Milletin
Baba ben sana Tomar 753 yapalım dedim ya ben sana ha? Ben sana ne dedim? Ay, illa altın gerek. Anladın mı? Da. Anam. Anacım.
Bak, bak. Bak saldırdığın zaman yeniliyorsun. Sakin. Strateji yap.
Ya kupamı kaybettim Allah'ım. Şimdi Colette ne ben alayım. Nita'ya da alacağım ben.
Strateji yapacaksın. Bak satranç oynayacağız zaten bundan sonra.
He, Roblox'tan mı?
O da doğru. Başka yerde de olur.
Hı? Ama sadece
Bak sen saldırıyorsun direkt. Birileri saklanıyor. Şimdi siz birbirinizi yiyorsunuz.
online'dan yapabilir. Aa!
Baba. Baba ama bu kötü oluyor.
Eksi 5. Eksi 5.
Şu anlık ben Frank.
Sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun.
Ama herkes böyle yapıyor valla.
Biraz bekle. İnsanlar birbirini yesin.
Bana dadanıyorlar. Bazen bana dadanıyorlar baba.
Dadanırlarsa ilgilenirsin. Bak saklandı. Heh.
Ben sana ne dedim baba?
Ortada bir yerde durma. Saklan saklan.
Direkt bana dadanıyor. Yani direkt bana geliyor.
Peki hadi, tamam hadi bak. Hadi proyum diyordun ya, hadi bakalım ne kadar prosun hadi.
Frank de saldırırken böyle hani şey oluyordu ya. Böyle bak. Böyle kaçma fırsatı veriyor. Ve duruyorum işte. Aha.
Hadi yaptı.
Hep biz böyle yaparız. Ha. Bak canı azsa gel. Yok varsa gel.
Evet.
Ama tuzağa yakalanma. Aha da. Şu anlık şuradan ben bir Penny'yi alt edersem. Aha da Penny de gitti.
Kaldı 4. Hadi bakalım.
Eyvah, ben buralara girmeyeceğim.
Ha şey, enerjim bir daha doluyor değil mi? Bak dolmuş. Senin hesaplaşma mı? Teke tek mi? Aa evet, teke tek.
Aynen ben şuradan bir bedavaya bir
Neredeler?
bilmiyorum ben baba.
Dikkat et bak, bir kişi kalmış. Dikkat et, her an her yerden çıkabilir.
Ben o yüzden bak bizim totelimiz böyle Brawl Stars oynarken.
Oradan bir yerden çıkabilir.
Aha da.
Oraya attı.
Geç ya.
Nereden attı onu?
Geç.
Uzaktan bir yerden atıyor sanki.
Nerede lan bu? Anan. Anacığım. Bir yerden.
Bunu atan rakibin mi?
Hayır.
Ha başkası. Ha burada.
Anam. Poco.
Gördüm.
Poco Poco. Moko moko.
Saklandı.
Lanetli Poco.
Aha. Kazanacaksın galiba.
Aha.
Vay.
Ve birinci bir numarasıyım.
Pro.
Tamam şimdi
Evet. Finali iyi yapalım. Bugünlük bu kadar olsun diyoruz.
ilk önce görevimizi yapalım baba.
Ha görev mi olacak? Ne görevi?
Real the search diyor çocuk. Görev var ya.
Kazandın ya.
Görev var ya. Görev. Bu Frank'le görev var ya hani.
Öyle mi? Bilmiyorum.
Ben o yüzden Frank'i seçtim. Yoksa ben 8 bitimi alır savaşırdım. Anam bu beni yavaşladı. Kötü oldu. Bu kötü oldu. Da. Da. Evet. Bir bana dava. Buralardan bir yerlerden çıkıyor, ben korkuyorum. Heh. Şimdi bizim totelimiz böyledir. Arkadaşlar bunu öğrenin. Burada total böyle. Total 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 total. Öldüm. Die.
Evet.
Ben çok pisim. Ağla.
Enerjini toplansın biraz bekle. Ha, toplandı. Ha, sen saklanıyorsun. Bak. Şaka. Sana yaptıklarını sen yaptın.
Hayır. Search, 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 search.
Oo, çift taraflı. Çok fena oldu ya. Tüh. Neyse ilk üçe kaldım.
Tamam, bu kadar yeter. Artık bitirelim oyunumuzu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki oyunumuz ne olur?
Bir sonraki oyunumuzda inşallah
O Among Us olur. Among Us olsun. Among Us.
Among Us olur ama inşallah bunlardan birileri çıkar benden. Evet, gelecek sefere görüşürüz. Aslında daha doğrusu yarın. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bak küserim yoksa. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşürüz. Bye bye.